Fatma ile birlikte vazifeli bacılardan hala iz yok mu? Yoksa onları da mı kaçırdılar?
Bilmesin Olafira. Buradalar. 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 Kıymışlar. Kıymışlar. Gülce, kısmet. Cenazelerimizi ahaliye belli etmeden çıkarın. Obaya götürün haydi.
Fatma. Fatma şimdi ne halde? Allah'ım sen koru.
Hazal Hatun dur. Hele bir dur.
Ah, şeytanlar. Şeytan bunlar.
Hazal Hatun.
Sarıcamı ne ederler? Allah'ım. Ay, hepsi gencecik.
Hazal Hatun.
Yusuf, Fatma. Allah!
Hazal Hatun. İşte hele bir sessiz ol. Ahaliye belli etmemek gerek bilirsin.
Yüreğim yanar benim yüreğim. Nasıl dayanayım Gonca Hatun?
Hazal Hatun. Acını anlarım. Ama Osman Bey'in evladının kaçırıldığı duyulanda ahali devlette zafiyet olacak diye endişelenir. Metanetini koruyasın bacım, etme.
Bacılar, Hazal Hatun'u sakin bir yere götürün.
Bacım hele gel.